Vajinal bölge estetiği öncelikli olarak küçük ve büyük dudaklara uygulanan cerrahiler, vajinal daraltma cerrahileri ki bu aynı zamanda idrar kesesi sarkması, fıtıklaşan bağırsak kesesi sarkmasını düzeltir. Vajinal açıklık giriş bölgesi estetiği ve Venüs tepesi yani mons pubis dediğimiz bölgenin estetiği olarak sıralayabiliriz. Bu saydığımız cerrahiler içerisinde popülasyon açısından çok daha fazlasına hitap ettiğimiz için küçük dudakların estetiği en sık uyguladığımız estetiktir. Küçük ve büyük dudakların cerrahisinde kilo alıp vermeye bağlı genetik zeminin tabii ki çok büyük etkisi var. Maalesef yaşlanmanın etkisiyle sarkan dokuların, fazlalık gördüğümüz, kişiyi de rahatsız eden dokuların cerrahi olarak çıkarıldıktan sonra revizyonu sağlamış oluyoruz. Ama aynı zamanda büyük dudaklarda daha dolgun da istenen bir görüntü sağlayabilmek için, çünkü bu arada normal bir genital görünümü küçük dudakların büyük dudakları arasında saklı kaldığı bir görüntü olarak tarif ederiz. Bu optimal görüntüyü sağlayabilmek için küçük dudakları cerrahi olarak küçülttükten sonra büyük dudakları da daha dolgun bir hale getirmek için kişinin kendi otolog yağ dokusunu veya sentetik kolajen dokuları, sentetik dolgu maddelerini kullanarak dolgun bir büyük dudak müdahalesi sağlayabiliyoruz. Vajinal daraltma dediğimiz vajinal cerrahi estetik operasyonu da maalesef daha çok normal doğumlardan sonra belki travmaya bağlı olabilir gibi durumlardan sonra vajinanın doğum yapmamış önceki haline göre daha genişlemiş durumudur. Vajina estetiği ön ve arka duvarların yine aynen dudaklarda olduğu gibi fazlalık olan kısmın çıkarılmasıyla sağlanır ki bu işlem biraz önce söylediğim o idrar kesesi sarkmasını da yukarıya doğru kaldırır. Fıtıklaşan bağırsak kesesini de yine tekrar eski anatomik yerine revize eder. Vajinal bölge estetiği yine maalesef normal doğum sırasında bebeğin çıkımını kolaylaştırmak için mecburen uyguladığımız epizyotomi skarına bağlı olarak oluşan anatomik bozukluktur. Bu anatomik bozukluğu doğum öncesi haline tekrar getirmek için uyguladığımız cerrahiye de perinoplasti yani vajinal bölgenin vajinal giriş bölgesi estetiği diyebiliriz.
Mons pubis yani Venüs tepesi dediğimiz kısmın estetiğinde de kilolu bayanlarımızda özellikle liposuction uygulayarak o bölgenin daha ince bir görüntü haline gelmesini sağlayabiliyoruz ki yine eğer doku olarak fazlalık olduğunu düşündüğümüz bir durum varsa cilt çıkarılmasıyla da yine daha estetik bir görüntü, daha estetik bir mons pubis sağlayabiliyoruz.